Bin bakalım trene.
Ben trençiyim. Treni kaldırsana.
Al jetonu. Buraya at. Üst tarafa. Bas tuşa. Mavi tuş var, sarı tuş var. Bas birine. Oo, çok hızlı. Çuf çuf bas onlara, ses çıkarıyor oğlum. Bas onlara, maviye, sarıya.
Ben trenciyim.
Maviye de bas bakalım. Oo, çok güzelmiş değil mi oğlum? Korkma, düşmezsin.
Sıkı tutun.
Oo, benim oğlum makinist olmuş ya. Ne kadar hızlı treni sürüyorsun sen.
Üstüne kaldırmaya dokunuyorum.
Evet aşkım. En güzeli trenmiş bence. Sen ne dersin? Tren güzelmiş değil mi oğlum?
Ben trenciyim değil mi?
Evet, makinist. Çuf çuf. Bir daha bas. Oo, çekilin yoldan. Çekilin yoldan. <laughs>
Buradan dokunmaya doğru.
Anneye bir öpücük yap. Hadi bir daha bas kornana. Bay bay yap. Bitiyor. Bay bay yap anneye. Bana. Bir daha kornaya bas. Kornaya bas. Maviye maviye. <laughs> Olmadı mı? Aa, hızlanıyor. Çuf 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 yapıyor. Bir daha bas, değişiyor bak sesi. Oho. Çok eğlenceli bu.
Arabaya çalıştı şimdi bu.
Bitecek. Bitecek şimdi. Çuf çuf çuf.